Sırtım ve belim çok ağrıyor.
Çalışırken egzersiz yapabileceğinizi biliyor muydunuz?
Daha önceden birkaç konu hakkında bilgim vardı ama yani pek ofis ortamında ona pek zamanım olmuyor.
Sırt ağrınız olduğunu söylediniz.
Hı hı.
Sırt ağrınızı olumlu anlamda iyileştirici bir hareket göstereyim ben size dilerseniz.
Hı hı.
Oturduğunuz yerde öncelikli olarak dik durmalısınız. Çünkü öne her duruşunuzda sırtınızda ve belinizde ağrılar oluşacaktır. Öncelikli olarak bunu kazanmalıyız.
Hı hı.
Daha sonraki evrede kollarımızı yukarıya kaldırdığımızda zaten yukarıya doğru kasların gerildiğini ve dik durduğunu göreceksiniz.
Hı hı.
Bunu 5-10 saniye yaptıktan sonra yavaşça sağa doğru nefes tutmadan eğildik. Bravo. Şimdi sol tarafa doğru tam tersini yapıyoruz. Ellerinizi arkada birleştirin. Birleştirin parmak uçlarınızdan. Aşağı doğru uzatın. Gördüğünüz üzere göğüs kafesiniz esniyor. Göğüs kafesinin sıkışık olması demek, sırt ağrılarının artması demek. Örneğin bilek ağrılarını önlemek için bileklerimizi çalıştıracak bir hareket yapabiliriz. Kolumu şu konuma aldım. Yukarıya doğru bileğimden kaldırdım. Yavaşça indirdim. Sonra aşağı indirdim. Ortaya, yukarı. Hangi tarafımı çalıştırıyorsam sonra kesinlikle diğer tarafı da çalıştırıyorum. Sıktım. Hafif bir şekilde bıraktım. Çok fazla topuklu ayakkabı giymeye bağlı olarak alt baldır kaslarında, kalf dediğimiz gastrocnemius ve soleus kaslarında aşırı gerginlikten kaynaklı zamanla varis dediğimiz varikosel, yani toplar damarların görevini yerine getirememesine bağlı olarak bir takım problemler yaşanıyor. Ayağımı uzattığımda topuklu ayakkabı genelde şöyle durur. Biz bunun tam tersine yukarıyı parmak ucumuzu yüzümüze doğru getiriyoruz. Sonra aşağı doğru bırakıyoruz. Yukarıya doğru kastık. Normal konumunda bıraktık. Bunu düzenli olarak yaptığımızda topuklu ayakkabının giyimine bağlı olarak oluşan problemleri en aza indirmiş olabiliriz. Şu an bekleyelim. Çünkü neden? Mouse kullanımınız tamamen yanlış. Mouse'u kullanırken omuz, dirsek, bilek, el açınız dairesel hareketler halinde kullanılmalı. Yani bir bütün şeklinde. Şu şekilde kullanmalısınız. Karpal tünel sendromu dediğimiz avuç içinde ameliyatla tedavisi olan ve De Quervain hastalığı dediğimiz yine bileğin iç ve dış kısmında görülebilen bir takım hastalıklar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bunlar da ameliyatla tedavi olabiliyor.
Evet.
Başka bir çaresi de olmuyor. Ama bu hareketleri düzelttiğimizde, el bilek hareketleri yaptığımızda bu olumlu anlamda bize iyileştirici sağlayacaktır.
Evet.
Aşağıya.
Bu hareket bel kaslarını esnetici ve güçlendirici bir harekettir. Bununla birlikte, yani bunu düzenli olarak yaptığımızda belimizde oluşan ağrıların azaldığını göreceğiz. Biz bu çalışmayı neden yapıyoruz? Bahaneleri ortadan kaldırmak için. Çünkü insanlar ofiste egzersiz deyince takım elbiseyle atletizm pistinde koşmak ya da elinde bir anda telefonla konuşurken hareket yapmak olarak algılıyor. Kesinlikle böyle değil. Buradaki amacımız kilo vermek, sıkılaşmak da değil. Tamamen geceleri sırt ağrısından kalkmamak, kramp ağrısından kalkmamak, bunları önleyici, yani yaşamımızı kolaylaştıracak hareketleri yapmak için. Bizim zaten burada bahsettiğimiz zaman da spor salonlarında geçen 1-1,5 saatlik zamanla alakası yok. Tamamen 5-10 dakika sürecek hareketlerden oluşan, hani boş anınızı kahve molası yerine egzersiz molasına çevirebileceğiniz bir ortam yaratmak. Diğer bir husus monitör, sandalye, mouse açılarının önemi. Şimdi baktığımızda şu açıda yaptığımda ekranı benim gözlerimi yoracak ve bu yormayla birlikte çene gerginliğinden kaynaklı baş ve boyun ağrılarım oluşacaktır. Ama ben bunu 45 dereceye getirdiğimde tamamen daha rahat göreceğim. Klavyelerinin altında çıtçıtlar vardır. O çıtçıtları kullanmalıyız. Laptoplarda o yoktur. Çünkü ona göre dizayn edilmiştir. Diğer bir husus sandalye açısıdır. Diz açılarının arka bölümünün 90 derece olması gerekiyor ki bel ve boyun ağrımıza etki etmesin.